Dünya gündemi de mübarek şehidimiz İsmail Haniye için ona çok üzülüyoruz. Yani üzüntümüz o. Yani üzüntümüz öyle bir mübarek kaybetmemize. Yoksa Allah için makamına, mertebesine hem imreniyoruz hem de şehit olduğu için seviniyoruz. Yerine yine sevdiğimiz, tanıdığımız büyük abimiz Halit Meşal geldi. Rabbim Celle Celaluhu onu da kazasında, cihadında mübarek eylesin. İnşallah hayırlı bir şekilde Müslümanları yönlendirsin. Allah razı olsun. Zaten Halit Meşal de İsmail Haniye kadar cesur, güvenilir, mübarek, muhterem bir büyüğümüz, abimiz. Allah Celle Celaluhu şimdiki yeni görevini ona mübarek eylesin. İnşallah o görevde hayırlı işler yapmayı Rabbim onlara muvaffak eylesin. Bu kafirin beli kırıldı elhamdülillah. Yani bu rüzgar şiddetle eser. Bu şiddetle eserken tabii binlerce şehit gitti. Çoluk çocuk şehit oldular. Onları şöyle düşünün. İşte yerdeki otlar gibi düşünün. Ama esas ses çatırdı nerede geldi? İsmail Haniye'nin şehadetinden geldi elhamdülillah. Şimdi bu kafirin beli kırıldı, artık bu rüzgar dinecek inşallah. Bu bellidir. Bir büyük gitmede bu rüzgar dinmez ve artık bu rüzgar Allah izniyle tersine esecek. Burada Allah'ın izniyle şeyimiz yok. Şüphemiz yok. Artık İsrail'in bir hükmü de bir gücü de kalmadı. Allah'ın izniyle son demlerini yaşıyor şu anda. Alabildiği kadar şehitler bizden alacaklar. Yani daha biraz şehit vereceğiz. Bu belli muhakkak. Ama Allah'ın izniyle sona gelindi. Sona gelindi. %80'lerde, %90'larda şu anda. Sevgili Cumhurbaşkanımız 2-3 gün önce o konuştu. Tabii öncesi ve sonrası var. Allah'ın izniyle zaman ve şartlar oluşursa, yani olgunlaşırsa İsrail'e de gireriz dedi. Tabii şu anda şartlar ve zaman olgun değil. Onu biz de biliyoruz. Bir iki sene bir ihtiyacımız olduğunu duyuyoruz Allah'ın izniyle. Rabbim Celle Celaluhu zamanı biraz daha kısa zamanda olgunlaşmayı nasip eylesin. İnşallah Allah'ın izniyle onların yok olması bizim elimizde olacak. Allah Celle Celaluhu bu kafir İsrail'in yok olması bizim elimizde olacak. Bu kafir İran'ın parçalanması bizim elimizde olacak. İnşallah bu Amerika'nın yok olması da yine de bizim parmağımız olacak Allah'ın izniyle. Ama şu var, önce içimizdeki kafirlerin bir temizlenmesi lazım. İçimize girmiş bu Selanik Yahudileri ve Ermeniler var. Bunların bir içimizde temizlenmesi lazım. Ama öyle ama böyle. Ama kanlı ama kansız. Bunların içimizde defolup gitmesi lazım. Daha sevgili Cumhurbaşkanımız İsrail'e de gireriz Allah'ın izniyle dedikten sonra hemen bir gün sonra Fatih Altaylı denen bir kafir var. Hemen donanmamızı vururlarmış da şu olur bu olur. Sen kimsin? Bir kesinlikle ve kesinlikle bu Ermeni dölünün hemen vatandaşlıktan çıkartılıp bütün mal varlığına el koyup derhal ülkede çoluğuyla çocuğuyla çıkartılması lazım. Ve bunun gibi bir sürü Yahudi, yani Selanik Yahudisi var, bir sürü Ermeni var. Bunların şu anda Hiçbir yani savaşmada kimseyle bu içerideki kafirlerle savaşıp derhal bunların vatandaşlıktan çıkartılıp ülke dışına atılması lazım. Bu kesin. Hele bu kafir Yahudi Altaylı denen, Fatih Altaylı denen namussuz, dinsiz, şerefsiz bu ülke o kadar zarar verdi ki bu ülkenin şöyle arpa boyu ilerlemesini istemiyor. İstemiyor. Derhal bunun ve bunun gibilerinin vatandaşlıktan çıkartılıp ülke dışına çıkarılması lazım. Bütün mal varlığı el konup ülke dışına çıkarılması ve bunun gibi bir sürü.